Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Aziz, Arapça kökenli olan isminiz Veli, Evliya, Ermiş, sevgide üstün tutulan, Allah'ın izzetli kıldığı mümin anlamına gelmektedir. İsminiz sizi zeki, atılımcı ve nitelikli yaparak kişisel kazanç peşinde koşmaya yönlendiriyor. Bağımsızlık ve finans başarı arzularınız hayatınızın erken döneminden itibaren sizi motive ederek güçlendirir. Pratik iş kollarında mantıklı ve çözüm odaklı düşünme yeteneğine sahipsiniz. Finansal alanlarda, hukukta veya politikada mükemmel olabilirsiniz. Duygularınız yargılarınızı fazla etkilemez. Yürütme ve liderlik yetenekleriniz var. Ancak insanlar sizi oldukça güçlü ve uzlaşmaz buluyor olabilirler. Başkalarının ihtiyaçlarının farkında olmanızdan dolayı iş ve kişisel ilişkilerinizde daha rahat ve dokunaklı olabilirsiniz. Maddi hırsınız için çok fazla fedakarlık yaparsınız. Kişisel yaşamınızda uyum ve denge eksikliği görülebilir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut.